Takım çelikleri, vasıflı ve katma değerli çelik gruplarının başında gelir. Yüksek sıcaklık, darbe ve korozyon dayanımı bulunan bu çelikler, çelikhane ve ardından hadde veya dövme işlemi sonrasında çeşitli ısıl işlem proseslerinden geçerek son formlarını alırlar. Takım çelikleri, üretim şekli ve kimyasal kompozisyonu açısından üstün performans sergilemesi amacıyla tasarlanmış ürünlerdir. Kalıp ve takım sanayilerinde ve diğer performans gerektiren imalat alanlarında kullanılırlar. Özellikle kalıpçılık alanında kullanılan takım çelikleri, imalat öncesinde veya sonrasında bazı ısıl işlem prosesleri kullanılarak geliştirilir veya modifiye edilir. Isıl işlem, metallerin mekanik özelliklerini geliştirmek için kullanılan bir prosestir. Takım çelikleri için talaşlı imalat sonrası yapılan ısıl işlemler, çeliğin kullanım yerine göre değişir. Bazı ürünler sertleştirilirken bir kısmı yumuşatılır veya tavlanabilir. Gelin birlikte ısıl işlem türlerine bakalım. Sertleştirme. Çeliğin östenit bölgesine kadar ısıtılıp uygun sıcaklığa geldikten sonra su veya yağ gibi bir ortamda soğutulmasıdır. Bu işlem sonrası malzemenin hızlı soğutulmasıyla östenitik yapı martenzitik yapıya dönüşür ve böylece çelik en yüksek sertlik değerine ulaşır. Menevişleme. Sertleştirme işlemi sonrası oluşan gerilimi gidermek için yapılır. Menevişleme, 3T diyagramına bağlı olarak belirlenen sıcaklık ve sürede uygulanarak gerilim giderilir. Yumuşatma tavlaması. Karbon oranı yüksek olan çeliklerde işlenebilirliği artırmak için uygulanır. Bu proseste çelik uygun sıcaklıkta kontrollü şekilde soğutulur. Normalizasyon. Mekanik veya ısıl işlemle sertleşmiş çeliğin daha tok ve sünek bir yapıya kavuşması için açık havada gerçekleştirilen bir kontrollü dağıtma işlemidir. Normalizasyon sonrası çelik kalıntı geriliminden temizlenir ve işlenebilirlik özelliği artar. Gerilim giderme tavlaması. Talaşlı imalat, form verme, doğrultma ve benzeri mekanik işlemler sonrası çelikte ortaya çıkan gerilimlerin giderilmesi için faz dönüşümünün başladığı sıcaklığın altında bir sıcaklıkta uygun süre bekletilmesi işlemidir.
Bu sayede malzemede ortaya çıkabilecek ölçü hataları ve şekil bozuklukları engellenmiş olur. Nitrasyon. Düşük alaşımlı çeliklerde çeliğin yüzeyinde azotun difüzyonla nüfuz ederek sert bir tabaka oluşturması işlemidir. Bu işlemde oluşan tabakanın sertliği ve kalınlığı çeliğin alaşım içeriğine göre değişir. Yüksek alaşımlı çelikler daha ince tabaka ve daha yüksek sertlik değerine sahip olur. Karbonitrasyon. Teneferleme olarak da bilinen ısıl işlem çeşidinde, işlem tıpkı nitrasyonda olduğu gibi yüzeyden difüzyonla karbon ve azot verilerek aşınmaya karşı daha dayanıklı bir yüzey elde etmeyi amaçlar. Özellikle alüminyum ekstrüzyon kalıplarında çok yaygın olarak kullanılır. 06 işlem. Yüksek karbonlu, yüksek alaşımlı çeliklerde su verme işlemi sonrasında yapıda bulunabilen kalıntı östenitin tamamen martenzite çevrilmesi için yapılan kriyojenik işlemdir. Kalıntı östenit miktarının %10'dan fazla olduğu durumlarda etkilidir. Sementasyon sertleştirmesi. Bu proses, malzemenin dış yüzeyine yaklaşık 900 santigrat derece sıcaklıkta karbon emdirilmesi ve sıvı ortamda soğutulmasıyla sert bir dış yüzey ve yumuşak bir iç yüzey elde edilmesini amaçlar.